Bütün akademik çalışmalar, bilimsel çalışmalar diyor ki en güzel öğretme metodu göstererek, yaşayarak öğretme. Dolayısıyla bizim önemli paydaşlarımızdan birisi aileler. Öğretmen kardeşlerimiz bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak en büyük destekçimiz, paydaşımız. Bir de hayırseverlerimiz, özellikle böyle zor durumda kaldığımızda, ülke ve millet olarak sıkıntıya düştüğümüzde yanımızda olan, varlıklarını sürekli hissettiren hayırsever kişiliklerimiz, kişilerimiz bizim için önemli. Ben bu bakanlık sürecimde açılışlarına katıldığım bütün okullar hayırseverlerimiz tarafından inşa edilen okullar. Okul inşa eden her hayırseverimizin davetine bugüne kadar icabet ettim. Bundan sonra da icabet etmeye özen göstereceğim. Gerekçem şu, gidip teşekkür etmemiz lazım. Marifet iltifata tabi ise eğer, ekonomik kazancından, rızkından kısarak bu ülkenin eğitimine para harcayan insanları takdir etmemiz gerekiyor. Ben bu vesileyle bütün hayırseverlerimize, bize eğitim öğretim sürecinde destek olan bütün iş adamlarımıza, iş insanlarımıza, tüzel ya da gerçek kişilere hepsine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bugünkü hayırseverimiz ayrıca teşekkürü hak ediyor. Çünkü Türkiye'de spor kulüpleri hepimiz biliyoruz. Kamuoyu desteği en çok olan sivil toplum örgütlerimiz spor kulüplerimiz. Belki başkanlarımız bilmiyor olabilirler ama Anadolu'nun en ücra köşesinde de futbol takımlarımızın taraftarları, özellikle büyük takımlarımızın taraftarları, futbol kulüplerinin yöneticilerinin, futbolcularının attıkları her adımı, söyledikleri her sözü gündemlerine alıyorlar ve değerlendiriyorlar. Dolayısıyla ben spor kulüplerimizin bu anlamda topluma örnek olma noktasında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bugünkü hayırseverimiz Beşiktaş Spor Kulübü. Ben jimnastik özellikle kullanmıyorum. Yani daha genelleştirelim diye ısrarla bir spor kulübü olarak gördüğüm için.
Beşiktaş Spor Kulübü'ne hem bu okuldaki emek ve katkısından dolayı hem de Türkiye'deki spor kültürünün gelişmesi, Türkiye'de spor alışkanlıklarının, sportif yeteneklerin keşfedilmesi için verdikleri desteklerden dolayı ya da bundan sonra verecekleri desteklerden dolayı hepsinden dolayı teşekkür ediyorum. Türkiye'deki spor kulüpleri, ben Milli Eğitim Bakanı olarak söylüyorum, spor kulüplerimiz, bakın şurada çocuklarla sohbet ederken ikinci cümle, üçüncü cümle tuttuğu takım ve tuttuğu takımın futbolcuları üzerine oluyor. Yani bu çocukların yetişmesinde sizlerin transfer ettiği futbolcularınızın davranışları çok önemli. O yüzden kulüp başkanlarımızdan bu tür hayır işlerine biraz daha zaman ayırmalarını, biraz daha para ayırmalarını, kaynak ayırmalarını, biraz daha emek harcamalarını özellikle istirham ediyorum. Milli Eğitim Bakanı olarak istirham ediyorum. Çünkü bizim eğitim öğretim sürecimizin paydaşlarından bir tanesi de sivil toplum örgütleri. Bu anlamda da spor kulüpleri bizim paydaşımız. Beşiktaş Spor Kulübü'nün bugün sabahleyin Besni'de bir okul açılışını yaptık. Bugün şimdi Pazarcık'taki okulu için birlikteyiz. Bundan sonraki açılışını eşlik edemeyeceğimiz başkanımızın Antep'te olacak yanlış hatırlamıyorsam. Ama bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Son birkaç cümle söylemek istiyorum. 2023 yılı bizim açımızdan aslında çok kritik, çok önemsediğimiz bir yıl idi. Ancak maalesef 2023 yılına asrın felaketiyle başladık. Ardından bugünlerde geçtiğimiz hafta bütün Türkiye'de herkesin milli birlik ve beraberliğini bir kez daha gösterdiği ikinci bir olay daha yaşadık. O da Cumhuriyetimizin 100. yılı. Bu vesileyle ben Cumhuriyetimizin 100. yılını da huzurlarınızda bir kez daha sizlerin 100. yılınız, Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Allah bizi nice yüzyıllara, bin yıllara dimdik, bağımsız ve emperyal güçlerin baskısından, sömürge isteklerinden uzak bir biçimde yaşamamızı nasip etsin diyorum. Cumhuriyetin kurulmasına, yaşatılmasına emek veren başta Atatürk olmak üzere şehitlerimizi, depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Yakınlarına Allah'tan sabır temenni ediyorum. Allah bizlere bir daha böyle kötü günler yaşatmasın diyorum. Son bir cümlede Sayın Cumhurbaşkanımıza biz her dönüşümüzde depremle ilgili yaptıklarımızdan dolayı raporlarımızı sunuyoruz. Mevcut durumun analizini yapıyoruz. O da her Toplantı sonrası mutlaka gittiğiniz yerde bizim selamlarımızı iletin diyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere selamlarını getirdim. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımız der ki hiç endişe etmesinler. Yaraları hızla sarıyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. 2024-2025 eğitim öğretim yılı başlarken 6 Şubat'tan daha iyi, daha güzel, daha müreffeh bir eğitim öğretim sürecine sizleri kavuşturma taahhüdünde bulunuyorum. Buraya geldiğiniz için tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Hayırseverler kadar bize okul yapmak üzere yer temin eden yerel siyasete, yerel yöneticilere, belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü birçok yerde de hayırsever buluyoruz ama yerel yönetimlerin desteklerinin eksikliği sebebiyle ya da destek vermemesi sebebiyle okullarımızı inşa edemiyoruz. Bu da bizi ayrıca rahatsız ediyor. O yüzden Maraş siyasetine başta bakanımız olmak üzere milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, parti teşkilatlarına teşekkür ediyorum. Valimize de teşekkür ediyorum. Kısa süre içerisinde bizim yatırım programımızda var olan yatırımlarımızın hız kazanması için çaba ve enerji sarf ediyor. Herkes işin bir tarafından tutuyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah hepsine razı olsun diyorum. Sizlere de tekrar katkılarınız, katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Programımız okulumuzun gezilmesiyle devam edecektir. Arz ederim.
Tamam, her zamanki gibi oynayın bakalım. Demircan. Enerjimizi boşaltmak için biraz sevdiğimiz oyuncaklarla oynuyoruz, öyle değil mi? Kim daha güzel toplayacak şu oyuncakları göreyim bakalım. Evet Mehmet.
Aferin size. Aferin Sinan, hadi topla bakalım.
Hazal Deniz yanına gelin. Ayakkabınızı giyin, yanına gelin.